Herkese merhabalar sevgili velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Hangi derse? Türkçe dersimiz eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeleri. O kadar güzel, o kadar eğlenceli, güzel Türkçemizin ilk konularından bir tanesi neredeyse. Özellikle eş anlamlı kelimeler biraz karıştırılıyorken hızlıca zıt anlamlı kelimeler gerçekten öğrenebiliyor. Örneğin işte yavaş gitmek, hızlı, sıcak, soğuk, tatlı, ekşi gibi vesaire derken bunların örneklerini çok kolay ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Ama birazcık artık ikinci sınıfta ne yapacağız? Birinci sınıfta öğrendik ama eş anlamlı kelimeler yoktu biliyorsunuz. Eş anlamlı kelimeler doktorlar, hekimler, öğretmenler, muallimeler ne yapacak? Birazcık böyle havada uçuşacak. Bunları çok kolay bir şekilde sevgili öğretmenimizden dinleyeceğiz. Bol etkinlik, bol örnek, bol kelimelerle ne yapacağız? Dersimizi zenginleştireceğiz. Peki bunları günlük hayata indirgeyerek güzel öğrencimizi ne yapacağız? Hayatına sokabileceğiz. Peki nasıl? Örneğin bir pazara giderken, markete giderken hızlı koşma, yavaş koş. Aslında bunları ne yapıyoruz? Biraz zıt anlamlı kelimeleri yerleştiriyoruz. Peki eş anlamlı kelimeler, doktora gidiyorum, işte şimdi hekime gideceğim, hadi derste öğrendiğini bana anlat ya da bana söyle gibi örneklerle kolayca dersimizi ne yapabilirsiniz? Kendi hayatınıza, kendi aile yaşantınıza taşıyabilirsiniz. Peki şimdi ne yapacağız? En yakın kırtasiyeye gidip başucu kaynaklarımızı almayı unutmayacağız. Peki bunlar neler? 2. sınıf Soru Bankası, ta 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 tam ve 2. sınıf hop kitaplarımız kalsın orada. Soru bankası. Bu kitaplarımız bizim için çok ama çok önemli. Biliyorsunuz içerisinde çok güzel, bol görselli sorularımız var. Bizden sonra, sevgili öğretmenimizden sonra ders dinledikten sonra bunları çözerek konumuzu pekiştirebilirsiniz. Ödevlerimizi de açıklamalar kısmından mavi linke tıklayarak bizleri güzel takip edebilir. Aynı zamanda da ödevin sayfa sayısına ulaşabilirsiniz diyoruz. Sakın çıkışta gelmeyi unutmayın. Sevgili öğrencilerimiz ve velilerimiz, çıkışta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Evet, biz bu dersimizde neler öğreneceğiz? Zaten konumuzun adından da anlaşıldığı üzere eş anlamlı sözcükleri ve zıt anlamlı sözcükleri öğreneceğiz. Yine kelimelerimizin eş ve zıt anlamlılarını öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Evet, eş anlamlı sözcükler ne demek? Kendiniz de aslında buradan çıkarımını yapabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz öğretmenim? Şimdi önce tanımımıza bakalım. Yazılışları farklı fakat anlamları aynı sözcüklere biz ne diyoruz? Eş anlamlı sözcükler diyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl çıkaracağız? Eş anlam, anlamları eş olan, yani yazılışlarında farklılık gösteriyor fakat anlamları eş, aynı olan kelimelere biz ne diyoruz? Eş anlamlı kelimeler veya eş anlamlı yerine biz anlamdaş da diyebiliriz. Anlamdaş ne demek? Anlamları Aynı olan sözcükler demek. Hemen örneğimizi inceleyelim. Ne var burada? Hediye ve armağan kelimeleri var. Hediyenin bakıyorum sesleri farklı. E, I, E sesleri var sesli harf olarak. Buraya baktığımda sadece A sesli harfi var. Harfleri birbirinden farklı, yazılışları farklı, okunuşları farklı ama anlam olarak baktığımızda ne hediye de armağan da aynı anlama geliyor diyoruz ve hızlıca sayfamızı geçiyoruz. Süper soruyla pekiştirelim. Aşağıda verilen cümlelerde altı çizili kelimelerin yerine kutucuklardan hangi kelime gelirse cümlenin anlamı bozulmaz. Eğer cümlenin anlamı bozulmaz diyorsa ne yapıyoruz? Eş anlamlı olanları buluyoruz. Anlamda hemen anlamı bozulmuyorsa anlamları aynı olur diyorsa eş anlamlı diyoruz. Hızlıca bakalım. Beyaz bir dağ çizelim. Beyaz. Hemen bakalım buradaki kelimelerimize. Mektep bir dağ çizelim dediğimizde ne anlama geliyor? Anlam tamamen değişiyor. Hatta çok değişik bir şey oluyor. Kara bir dağ çizelim. Aslında olabilir. Bir düşünelim bakalım. Renk olarak belki siyah anlamında kullanılıyor olabilir. Kırmızı bir dağ çizelim. Ak bir dağ çizelim. Arkadaşlar beyaz kelimesinin eş anlamlısı buradaki aktır. Bembeyaz, ak. Hatta annemizin ak sütü gibi derler. Yani bembeyaz. Sütün rengi nedir? Beyaz değil mi? Hemen devam edelim. Sabah olunca okulumu çok özlerim. Aynı sizin gibi. Peki okula bakıyorum. Okulun eş anlamlısı renk ismi olabilir mi? Tabii ki olamaz. Mektep. Mektep aslında çocuklar bizlerin çok çok önce yaşadığımız dönemlerde kullanılan dilden gelen bir kelimedir mektep. Hemen devam edelim. Ailenin giydiği siyah pantolonu çok sevdim. Siyah. Hemen bakıyorum. Kara ve kırmızı var. Kara, kırmızı. Siyahın eş anlamlısı hangisi olabilir? Evet arkadaşlar, kara olabilir. Hemen devam ediyorum. Bayrağımızın al rengi. Bayrağımız hangi renklerden oluşuyor? Kırmızı ve beyaz değil mi? Ama biz beyazın eş anlamlısını yukarıda öğrendik. Neydi? Ak. O zaman alın eş anlamlısı nedir? Kırmızı diyoruz. Süpersiniz. Hemen geçelim bulan sorumuza. Yanda verilen bulmacada hangi sözcüğün eş anlamlısı yoktur? Olmayanı soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar kelimelerimize. Vazife, güz, kafa. Şıklarıma bakıyorum. Görev, yararlı, sonbahar. Hemen eşleştirelim. Görev. Polislerin görevi nedir? Değil mi? Bizleri korumaktır, suçluları yakalamaktır. Peki polislerin vazifesi nedir arkadaşlar?
Evet, suçluları yakalamak, bizleri güvende tutmak. O zaman görevle vazife eş anlamlı dedik. Hemen bakıyorum. Ben güz mevsiminde doğdum veya ben sonbahar mevsiminde doğdum. İkisi de aynı anlama geliyor. Peki devam edelim. Yararlı. Yararlının eş anlamını biliyor muyuz? Hemen öğrenelim. O zaman yararlının eş anlamlısı faydalı demektir arkadaşlar. Bakıyorum burada faydalı yok. Hemen yararlıyı işaretledim. Hemen buradaki kafanın da eş anlamlısını öğrenelim. Kafa. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Kafa ne olabilir? Evet. Kafanın eş anlamlısı baştır arkadaşlar diyoruz ve hızlıca nereye geçiyoruz? Zıt anlamlı kelimelere geçiyoruz. Zıt anlamlı kelimeler de anlamca yine anlam üzerinden anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelere deniyor. Anlamca birbirinin tersi olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Zıt anlamlı kelimelerin diğer bir adı da arkadaşlar karşıt anlamlıdır. Karşıt yani birbirine karşı, zıt olan kelimeler demek, bunu unutmuyoruz. Ve şunu da unutmayalım, bu çok önemli bir bilgi. Bazen sorularda kafamızı karıştırabiliyor hatta. Her kelimenin arkadaşlar zıt anlamlısı yoktur. Yok alır değil arkadaşlar, yoktur diyelim. Buraya başka bir şey yazmayalım. Her kelimenin zıt anlamlısı yoktur. Bazı kelimelerin vardır. Nasıl? Hemen bakalım. Kadın. Kadın kelimenin zıt anlamlısı. Biyolojik olarak da vücut olarak da birbirimize tam tersi olan. Örneğin annemiz kadındır, babamız ise tam tersi erkek. Spor arabalar çok hızlı giderken at arabaları biraz daha nasıl gider? Evet, yavaş gider bakın. Biri hızlı gidiyor, çok hızlı hareket ediyor. Biri daha yavaş. Biri çok kısa sürede gideceği yere varıyor, diğeri daha uzun sürede. Devam edelim. Öğretmenim, siz hep zor sorular soruyorsunuz. Bir kere de kolay soru sorun. Yani birbirine yine hızlıca çözülebilecek soru, biraz daha zaman alabilecek soru. Devam edelim. Genç, yaşlı. Hemen bir örnek verelim. Kardeşlerimiz, küçük çocuklarımız nedir? Daha gençlerdir, daha küçüklerdir. Ama dedelerimiz, ninelerimiz daha yaşlıdır. Birinin yaşı daha küçükken diğerinin yaşı daha fazladır değil mi? Hemen pekiştiren soruyla kelimelerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını tablodan bularak yazalım. Haydi bakalım. Yorumlarda siz de bizimle beraber bunları hızlıca yazabilirsiniz. Açık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri okulumuz açık. Fakat cumartesi ve pazar günleri okulumuz yine açık mı? Hayır. Ne okulumuz? Kapalı değil mi? Bunların arkadaşlar eğer zıt anlamlarını unutursanız bu şekilde cümle kurarak da hatırlayabilirsiniz. Peki devam edelim.
Benim sınıfım 5. katta, yani yukarıda. Giriş nerede kalır o zaman? Daha aşağıda kalır değil mi? Hemen buraya da şöyle güzelce aşağı yazıyorum. Annem benden büyüktür. Peki ben annemden daha neyim? Evet, küçüğüm değil mi? Hızlıca işaretledik. Aha, bir tane daha açık bulduk. Bunu zaten yazmıştık. Erken, sabahları erken uyanıyorum. Peki uyuyakaldığımız bir zaman oluyor. Böyle okulda ders başlamış oluyor. Öğretmenimize ne diyoruz girerken? Öğretmenim geç kaldım. Vaktinden sonra geldim diyoruz değil mi? Erken, geç. Hemen dönelim. Eski. Ayakkabılarımız eskirse ne yaparız? Yenisini alırız değil mi? Hemen devam edelim. Papatyalar kısa boylu bitkilerken çınar ağaçları daha nedir arkadaşlar? Evet, uzundur değil mi? Hemen devam ediyorum. Hayır. Öğretmenim, oyun oynayacak mıyız? Hayır. Öğretmenim, ders çalışacak mıyız? Evet, değil mi? Hızlı. Hemen hızlıya bakıyoruz. Biz bunu zaten bir önceki sayfada ne yapmıştık? Öğrenmiştik. Hızlının zıt anlamlısı neydi? Yavaş. Evet. Düşman. Biz biriyle düşman değilsek neyizdir? Böyle ona sarılırız, sırlarımızı paylaşırız, birlikte ders çalışırız. Evet, dostumuzdur. Peki burada bir tane kaldı, yakın. Yakının zıttı nedir? Açık yerine onu yazalım. Yakının zıttını yazalım. Yakının zıttı nedir? Komşumuz bize yakınken köyümüz bize uzaktır değil mi? Uzağın zıttı nedir? Evet, hemen yapalım. Yakındır diyoruz ve bu sayfamızı da güzelce pekiştirmiş oluyoruz. Evet, hazır mısınız? Bulmaca çözeceğiz şimdi sizinle. Kelimelerin zıt anlamlarını bularak bulmacaya yerleştireceğiz. O zaman kalemimin rengini değiştiriyorum. Daha dikkat çekici olsun diye. Hemen bakıyorum. Bir tanesi birincilerden, bakın bir aşağıya ve yana doğru gidiyor. Gece ve ileri. İlerinin zıttı nedir? Ben şu anda ileri ileri gidiyorum değil mi? Peki zıttını yapayım bu hareketin. Nasıl gidiyorum? Evet, geri geri gidiyorum. Hızlıca bire geriyi yazdım. Bunu bulduk. Gece. Uyuduğumuz zaman gece, uyandığımız zaman ise nedir? Gündüz değil mi? Süpersiniz. Hemen devam edelim. 2. Kirli. Makinaya kirli çamaşırlarımızı attığımızda bu çamaşırlar nasıl çıkar? Temiz çıkar arkadaşlar. Süpersiniz. Ne kadar da çok kelime biliyoruz değil mi? Şişman. Şişman ya da kilolu. Nedir zıttı? Böyle fazla kilosu olanlara biz şişman diyoruz. Bu hoş bir tabir değil ama zıttı nedir bunun? Daha böyle ince, daha az kilosu olan kişilere ne diyoruz? Zayıf diyoruz değil mi? Hemen zayıfımızı da yazıyoruz. Tatlı.
Baklava çok tatlıdır ama kırmızı biber nasıldır arkadaşlar? Acıdır değil mi? Hemen devam edelim. Genç'i öğrendik. Yaşlıydı zıttı. Devam ediyoruz. Ağır. Ağır. Örnek verelim. 1 kilo un çok ağırken bir tane elma çok hafiftir değil mi? Hemen hafifimizi de yazdık. Hızlı. Hızlıyı da öğrenmiştik. Hızlı neydi? Yavaştı değil mi? 7 7 şöyle yavaş, hızlıca şöyle yazalım ve son uzun. Uzunu da öğrenmiştik. Neydi zıt anlamlısı? Kısa. Süpersiniz arkadaşlar. Yıldızımızı da attığımıza göre hemen geçelim ikisi bir arada soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada verilmiştir? Zıt anlamlı kelimelerin bir arada verildiği cümleyi bulmamızı istiyor. Hemen bakalım. Annemin bana aldığı hediye ile ablama aldığı armağan aynıydı. Biz bunu öğrenmiştik değil mi? Hatırlıyor muyuz? Yazılışları farklı birbirinden ama anlamları aynı şey. Neydi bu anlamları aynıysa, anlamları eşitse ne diyorduk? Eş anlamlı. Ama bize ne istiyor? Zıt anlamlı istiyor. Aa, maalesef olmadı. Okul girişinde talebeler ile karşılaştım. Talebe neydi arkadaşlar? Öğrenciydi değil mi? Öğrenci kelimesinin eş anlamlısı kullanılmış. Maalesef B yine olmadı. Hemen C'ye bakıyorum. Önce ellerini yıkadı, sonra yemeğini yedi. Hemen şöyle iki kelime benim dikkatimi çekiyor. Önce, sonra. Bunlar birbirinin tam zıttı kelimeler. Yani zıt anlamlı diyoruz ve doğru cevabımızı C olarak işaretliyoruz dedik ve hemen neler öğrendik hızlıca tekrar edelim. Eş anlamlı sözcükleri. Neydi diğer adı? Anlamdaş. Devam ediyorum. Zıt anlamlı sözcükleri. Neydi diğer adı? Karşıt. Bazen sorularda karşımıza bu şekilde de gelebiliyor. Bunları tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Bunları öğrendik. Hemen tekrardan söyleyelim. Ödevlerimizi yapmayı unutmuyoruz. Programımızı indiriyoruz ve abone olmadıysak hala abone ol butonumuza basıyoruz ve nereye geçiyoruz? Tabii ki ödüllü sorumuza geçiyoruz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Tekrardan hoş geldiniz diyoruz sevgili velilerimiz ve öğrencilerimiz. Eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler ne oldu? Güzel bir şekilde öğrenildi ve güzel bir şekilde zihnimize yerleşti. Eminiz çok eğlenceli, çok bol etkinlikli, bol gülmeli bir ders olmuştur diyoruz. Ne yaptık aslında? Eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeleri bol bol örnekler sıralayarak öğrendik. Ne kadar fazla örnek yaparsanız bu konuda o kadar çok kendinizi geliştirirsiniz diyoruz. Şimdi ödevlerimizi başta vermiştik biliyorsunuz. Birazcık daha aslında kendinizi farklı örnekler görerek geliştirebilir ve bu konuyu daha rahat bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Peki bunun için ne yapacağız? Soru Bankası taktikliği çözdük. Bir de şampiyonlara yakışır bir paketimiz var. O da burada. Hemen bakıyoruz.
Şöyle harika bir 2. sınıf şampiyon paketi, şampiyonlara yakışır diyoruz bizce. İçerisinden harika kaynaklarımız çıkıyor. Bunun içerisinden de Türkçe kaynaklarına bakarak kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Bunları ne yapıyorsunuz aslında? Konuların da özellikle açıklamanın arkasından mavi linke tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun diyoruz. Daha da konular ne yapıyor kitaplar çıkıyor sevgili öğrencilerimiz ve velilerimiz diyoruz. Dersimizi ve bizleri takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.